Merhaba arkadaşlar, Profesör Doktor Alpay Azap, Bilim Kurulu üyesi Alpay Azap, ümitlendirici açıklamalar geldi Bilim Kurulu üyesinden ve önemli açıklamaları da tabii ki açıklamanın içerisine kattı. Ümitlendirici açıklaması önümüzdeki sene bu aylarda maske ve mesafeyi unutacağımızı bildiren Alpay Azap önemli açıklamalarda da bulunduğu 5. dalga için aslında uyarı yaptı. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Haydi videoya geçelim. Ankara'da Nisan, Haziran, Ağustos ve Kasım aylarında olmak üzere 4. dalga yaşandığını söyleyen Sağlık Bakanlığı Koronavirüs Bilimsel Kurulu üyesi Profesör Doktor Alpay Azap, 5. dalgayı da Şubat ortasını beklediklerini belirtti. Salgının biteceğini ancak virüsün kaybolmayacağına vurgu yapan Azap, Covid-19'un mevsimsel bir enfeksiyon olarak kışın artan, yazın azalan grip gibi bir hastalık olmasını bekliyoruz dedi. Önümüzdeki sene bu zamanlar normal hayata dönmüş olacağız diyen Azap, maskeleri çıkarıp mesafeyi umursamayacağız. Fakat çok uzun yıllar boyu bu virüsle yaşamaya devam edeceğiz. Tıpkı grip gibi ifadelerini kullandı. Yani önümüzdeki sene bu aylarda normal hayata dönmüş, maske mesafeyi unutmuş bir şekilde olacağız dedi ama bu virüs hayatımızdan çıkmayacak uzun bir süre dedi. Diğer bir açıklaması ise Ankara için açıklamaydı aslında. Türkiye'de biliyorsunuz ki Ankara'da birçok dönemde dalgalar yaşandı ve virüsler epey arttı Ankara'da. Son zamanlarda Ankara'da virüs azalsa da Profesör Doktor Azap 4 dalga yaşandı Ankara'da dedi ve 5. dalgayı da Şubat'ın ortasında bekliyoruz Ankara için açıklamasında bu şekilde bulundu. Umarız bu dalga yaşanmaz ama Bilim Kurulu üyesi 5. dalgayı Şubat'ın ortasında bekliyoruz dedi. Yani okulların açılacağı bir dönem, bu yüzden okullarda ertelenebilir. Bunu da hemen bu konunun içine katmak istiyorum. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.